Mesleki teknik alan liseleri üretimin yapıldığı, inovatif çalışmaların yapıldığı, yurt dışına ihracatların yapıldığı çok farklı Ar-Ge merkezlerinin öğrencilerimizin gelişimine destek verdiği bir okul türüne dönüştü. Artık mesleki eğitimde yeni bir hikaye, yeni bir başarı hikayesi ortaya çıkıyor. Artık akademik olarak başarılı öğrencilerin de tercih ettiği, hatta fen liseleriyle artık rekabet edebilen, puan olarak rekabet edebilen öğrencilerin tercih ettiği bir okul türüne dönüşüyor. Yıllardan beri mesleki eğitimle ilgili o sıkıntılı süreçler değil, yeni bir dönemin güzellikleri tüm Türkiye'ye yayılmaya başlıyor. Demirören medya ile ilgili atmış olduğumuz bu çok önemli adım, Türkiye'deki ilk adım, medya alanındaki ilk adım. Medyanın tam içinde, nasıl işletmelerde, fabrikalarda mesleki eğitimle ilgili açılım yapıyorsak, burada da medyanın tam içerisinde öğrencilerin yabancı dil eğitimi aldıkları, hazırlık sınıfında okudukları, medyada aktif olarak çalışan gazetecilerimizin, duayen isimlerin derse girdiği ve o atmosferin, o iklimin olduğu yerde öğrencilerin eğitim aldıkları bir Türkiye'de ilk adım Demirören Medya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Buraya da çok ciddi rağbet olacak. Çünkü çok az sayıda öğrenci alınacak. İstihdam garantili bir mesleki eğitim olacak. Medya ile ilgili insan kaynağını yetiştirmek için tüm öğrencilerimizi, medyaya ilgi duyan, bu alanda kariyer planlaması yapan tüm başarılı öğrencilerimizi bu lisemize bekliyoruz.
Demirören Medya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bu yıl ilk öğrencilerini alıyor. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Çünkü geleceğin medyacıları bu okulda yetişecek. Okulumuz diğer liselerden, meslek liselerinden, teknik liselerden çok farklı. Çünkü sınıflarımız 15 kişilik, hazırlık sınıfı var. Daha sonraki yıllarda bazı akademik ve mesleki derslerde İngilizce olacak, ikinci yabancı dilimiz Fransızca, uluslararası akredite bir okul olacak. Amacımız burada Demirören Medya içinde yer alan televizyonlarda, gazetelerde, radyolarda öğrenciler akademik derslerini aldıktan sonra aramızda yetişecekler. Mesleğin duayenlerinden ders alacaklar. Yerinde, içinde bir eğitim olacak. Yaşayarak, görerek bir öğrenme olacak ama aynı zamanda akademik olarak da nitelikli mezunlar vermeyi hedefliyoruz. Sınıfların 15 kişilik olması, sahada eğitimin yer alması, İngilizce olması, uluslararası akreditasyon eminim geleceğin iletişimcileri için çok farklı kapılar açacak.
Gazetecilik ve radyo televizyon olmak üzere iki bölümlü açılacak bu lisede öğrencileri bekleyen birçok imkan var.
15'er kişilik sınıflarda sektörün duayenleriyle teorik ve uygulamalı eğitimler görecek olan öğrencilerimiz bu sayede dünya standartlarında televizyon ve gazeteciler olarak yetiştirilecektir. Yenilenen eğitim müfredatımız basıldan dijitale, televizyondan podcast'e, sosyal medyadan YouTube'a zengin ve değişen ve gelişen medya anlayışına uygun olarak planlanmıştır. Öğrencilerimiz tüm mesleki eğitimlerini ve stajlarını Demirören Medya bünyesindeki ofis, stüdyo ve teknik imkanlarla sağlayacaktır. Bu sayede de istihdam garantili bir okul olmayı hedefliyoruz. Öğrencilerimiz televizyonlarda izledikleri, gazetelerden takip ettikleri, hayallerini süsleyen kişilerle ders imkanı elde etmiş olacaklar. Bu kişiler onların aynı zamanda öğretmenleri olacak. Beraber projeler ve faaliyetler gerçekleştirecekler. Bu onlara hem keyifli bir eğitim ortamı sağlamış olacak, aynı zamanda da mesleki yeterliliklerini çok üst seviyeye çıkartacak. Okulumuzda bir yıl hazırlık, toplam 5 yıl eğitim verilecek. Hazırlık eğitimi ana dili İngilizce olan öğretmenler tarafından verilecek. Tabii biz hazırlık eğitimi bitirdikten sonraki derslerinin birçoğunu da İngilizce olarak devam ettirmeyi düşünüyoruz. Dünya standartlarında hedeflediğimiz eğitimin önemli bir diğer ayağı ise uluslararası akreditasyon, eğitim ve staj imkanları. Biz öğrencilerimiz uluslararası bir mesleki akreditasyona sahip olsun, eğitimlerin bir kısmını yurt dışında alsın ve staj imkanlarını da gerekirse yurt dışında değerlendirsin istiyoruz. Bu sayede mezun olan öğrencilerimiz uluslararası bir denklik ve yeterlilikle bu okuldan mezun olacaklar. Okulumuz LGS ile öğrenci alan bir devlet okulu. Demirören Medya başarılı öğrencilerimize ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimize burs imkanı da sağlayacak. Aynı zamanda biz Türkiye'nin her yerinden öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz. Çünkü onlar için yurt imkanımız da mevcut. Bunun yanı sıra tüm öğrencilerimize ücretsiz yemek ve servis imkanlarımız da mevcuttur. Aynı zamanda bir Ar-Ge merkezi olan okulumuzda dijital medya, artırılmış sanal gerçeklik, metaverse, blockchain, interaktif video ve dijital içeriklerle ilgili Ar-Ge ve üretim faaliyetleri olacak. Projeler sayesinde öğrencilerimiz mesleki uzmanlık kazanırken aynı zamanda da ülkemizin teknolojisi, milli ve dijital gelişimi için de önemli adımlar atmış olacaklar. Tüm öğrencilerimizin üniversite okumasını istiyoruz. Bununla ilgili son sınıfta çok kapsamlı ve yoğun bir üniversite hazırlık programımız olacak. Mezun olan öğrencilerimiz Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim görecekler. Geleceğin en iyi televizyoncuları ve gazetecileri olacak öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.